Bütün ailelerin, daha doğrusu çoğu ailenin ortak şikayeti, bizzat benim de adamlarımın kanıtladığı üzere Guerra Bey, sizden birinin burada infazını gerçekleştireceğiz. Bir adamınızı seçer misiniz? Şimdi birinci mesele.
Bizimki de helal olsun.
Helal olsun daha iyi.
Öncelikle Guerra Bey.
Evet.
Biliyorsunuz şehrimizde uzun bir süre bu uyuşturucu bölgelerinin ticaretini yaptınız.
Doğru doğru.
Şimdi bir aile daha, Ferdinand ailesiydi değil mi beyefendi?
Evet evet.
Ferdinand ailesi de bu işe girdi. Şimdi Ferdinand ailesi beyefendi bu konuyu çok bilmiyor ama özellikle sizinle alakalı birçok sıkıntı var.
Hı hı. Doğrudur.
Yani sizin adamlarınızla alakalı. Ben sizi tanırım. Ben Guerra Bey'i de severim. Onun yanlış yapacağını düşünmüyorum ama sizin bir adamınız.
Yapıyor. Yapıyor.
Adı Yamaç.
Hı hı.
Bu arkadaş sizin bu koruduğunuz bölgede insanları soyuyormuş. Bununla alakalı bize birkaç kanıt geldi.
Hı hı.
Şimdi ben dedim ki ya bu adamlar bu bölgeyi hem işletecekler, hem bu bölgede satış yapacaklar, hem de bu bölgede insanlar mı soyacaklar? Çok manasız bir şey.
Evet.
Siz ne diyorsunuz bu işe acaba?
Şimdi öncelikle ben şunları söylemek istiyorum. Bu konuyla alakalı benim de çokça şikayetim var. Birincisi Vito Bey, bu şehirde her İtalyan, mesela sizden başka İtalyan yok mu bu şehirde? Var değil mi amigo?
Var. Evet.
Biz var.
Şimdi memnun oldum. Cosa Nostra da vardı bir aralar galiba. Doğru mu amigo?
Evet.
Evet, isim değişikliği.
Evet. Evet. Şimdi
Biz hala varız.
Aleykümselam, aleykümselam.
Merhabalar, merhabalar Bu arada.
Baron.
Şimdi şöyle Vito Bey. Meksika'dan Amerika'ya göçlerin son 5 yılda ne kadar arttığını biliyorsunuz.
Adam baron beyler.
Evet.
Şimdi bu şehirde tek Meksikalı bizmişiz gibi şehrin ilk günlerinden beri her amigo diyeni bizden bilinmesine öncelikle ben rahatsızlık duyuyorum, bu birincisi. İkincisi, tarlanın bizimmiş gibi muamele yapılmasından da rahatsızız ilk günden beri. Yani ilk günden beri sanki tarla bizimmiş gibi bizi burada niye korumuyorsunuz diye bize gelen çok oldu. Ama siz de biliyorsunuz ki tarla bizim değil.
Doğru.
Bizim böyle bir iddiamız olmadı. Bir olay oluyor Vito Bey. Bizde her ters düşen ne oluyorsa bir anda şivesi kayıyor.
Allah
İspanyolca konuşmaya başlayıp tarlada adam soyuyor. Şimdi ben de bundan rahatsızım.
Üstümüze atılan bir iftira diyorsun.
Şimdi birincisi bu, İkincisi böyle de bir durum var.
Birbirimizin sözünü kesmeden konuşalım. Şunu sormak istiyorum.
Aha.
Şimdi bu Yamaç Bey Denen bir arkadaş var. Sizin ekibinizdeymiş.
Doğru.
Bununla alakalı kanıt var ama. Bu arkadaşın bu işi yaptığıyla ilgili.
Buyurun.
Siz o zaman bize şunu söyleyin.
Bu arada
Burada bütün aileler varken bunu bilelim.
Yamacın kafasına ben sıktırdım. Olaydan haberim var. Olayla alakalı kim mağdursa ben zararının iki katını burada karşılayacağım. Yamacın kafasına ben sıktım. Onda sıkıntı yok. Ama onun dışında yapılan suçlamalardan ben çok rahatsızım.
Pekala, pekala.
Aha.
Bu konuyla ilgili ben bir karar vereceğim. Şimdi önce sözü işte buyurun.
Tamam.
Evet, ben istemiştim. Şimdi Vito Bey, benim aslında şikayetim çok fazla var. Burada hepsini sıralayayım mı yoksa sizle daha sonra özel mi konuşalım?
Buyurun, buyurun. Vaktimiz var, buyurun. Masa her şeyi bilmeli konsey. Buyurun.
Tabii. Şimdi Guero Bey konusundaki şikayetlere ben de katılıyorum. Birçok faaliyetler dönüyor adamları tarafından. Biz bunu sivil birkaç arkadaşa da kanıtlattırdık. Hatta bir tanesi birisinin kafasına da sıktı. Denize attı. Onu da biliyorum.
Biz bu olaylara sizin de huzurunuzda bir dur demek için bir aradayız. Şimdi Guero Bey'den önce bir beyefendi söz hakkı aldı.
Evet.
Ondan sonra Guero Bey'e verelim. Sonra biz bununla ilgili bir hüküm verelim. Buyurun beyefendi. Siz sanıyorum söz istemiştiniz.
Evet, doğrudur.
Buyurun.
Şimdi aynı işi biz de yapıyoruz. Birazcık da beyler sizin işi nasıl yaptığınızla alakalı. Mutlu Bey olsun, Edgar Bey olsun. Biz o tarlalarda ilk başlarda yapıyorduk. Baktık polisler çok baskın yapıyor. Ona göre farklı önlemler aldık. Biz tarlaya gitmeden önce hangi beyefendi açıksa ararız. Tarlada sizden tanıdığınız, iş yaptığınız birisi var mı, yok mu? Bunun bilgisini alırız. Korunacak mı veyahut çakal çukal dadandı mı? Hani bugün. Bunun bilgisini alıp giderseniz ona göre önlem alırsınız.
Evet.
Bu beyler orayı korumak zorunda değil. Zaten kendisi de söyledi.
Çok affedersiniz Vito Bey.
Biz bir hüküm verelim. Hoş geldiniz.
Buongiorno, kusura bakmayın geç kaldım.
Danilo Bey. Canınız sağ olsun. Bir kararlar alındı. Daha sonra size tebligat edilir.
Tabii sorun yok.
Şimdi baylar, öncelikle bu olayla alakalı dediğim gibi bu konseyin baronunu siz beni seçtiniz.
Danilo geldi, hadi bakayım.
O yüzden bu hükmü vermek benim üzerimedir.
Kesiyoruz kesiyoruz kanka.
Şimdi Guero Bey, ben sizi severim.
Sağ olun.
Sizin iyi bir insan olduğunuzu da biliyorum. Ama içerinizdeki bazı adamların çok rahat durmadığı aşikar. Bu bölgenin ne Ferdinand ailesine ne Guzman ailesine ait olmadığını buradaki herkes bilsin. Bu bölge tamamen tarafsız bir bölgedir. Bu bölgeyi koruyan bir grup yok. Dilerseniz konsey olarak buranın korunmasıyla alakalı bir karar daha sonra alabiliriz. Ama ilk toplantımızda daha her şey çok yeni. İlk faaliyetim olarak bütün ailelerin, daha doğrusu çoğu ailenin ortak şikayeti, bizzat benim de adamlarımın kanıtladığı üzere Guero Bey, sizden birinin burada infazını gerçekleştireceğiz. Bir adamınızı seçer misiniz?
Edgar nerede? Ben şunu bir arayayım. Twain'i çağırsın. Gelelim.
Adam geliyor galiba şu an.
Hı.
Geliyor geliyor.
Öyle mi?
Aynen. Çok kaşındılar. Yoksa abi bak öyle bir müdahale etti ki
Bir şu ortaya açalım baylar da seker meker şimdi ne olur ne olmaz.
savaş çıkacaktı. Ciddiyim, <laughs> savaş çıkacaktı.
Beyefendi siz hala. Konseyimize yapılan yanlışın cezası her daim çekilir. Konsey içindeki kardeşlik bozuldukça kan akmaya devam edecektir. Bu şahıs baron tarafından öldürülmüş ve gömülecektir. Kimsenin bununla alakalı bir soru işareti olmaz. Guero Bey ile alakalı bu meseleyi ben kapattım.